Arkadaşlarım yine basit bir yöntemle işleyeceğimiz bir konu daha. O da ek fiil konusu. Karmaşık değildir. Karmaşık yapan aslında bizleriz. Çok basit bir konudur. Hemen küçük küçük taktiklerle ek fiil konusunu işleyelim. Şimdi ek fiil konusunda benim için önemli olan iki nokta vardır. Bir tanesi isim, diğeri ise fiil. Ek fiilin iki görevi var. Biri isimlere gelir, diğeri ise fiillere gelir. İsimlere gelen görevinde ne yapar? İsimleri yüklem yapar. Nasıl anlayacağım? Bir cümle içerisinde isim olacak. O isme kip eki eklenecek. Daha sonrasında da tabii ki kişi eki gelebilir arkasından. Ben bunu gördüğüm yere ek fiil vardır diyeceğim. Bakın şimdi isimler aynı. Görülen geçmiş, duyulan geçmiş, geniş zaman ve şart olmak üzere dört tane temel başlığım var. Görülen geçmiş zamanımın ek fiildeki eki idi şeklinde olacak. Geldim cümlenin sonuna baktım. Ne var burada? Güzellik. Güzel sözcüğü nedir? İsim midir, fiil midir? Tabii ki isimdir. İsme ne gelmiş? D eki gelmiş, kip eki gelmiş. Bir tane de şahıs eki gelmiş, K gelmiş. İşte ben buna diyeceğim ki ek fiilin ismi yüklem yapma görevi diyeceğim. Nereden anladım? Çünkü isme kip eki ve şahıs eki eklemiş oldum. Yine aynı bir başlıkla duyulan geçmiş zaman. Aynı şekilde bakın bugün hava kötüymüş. İsmim nerede? Burada. İsim sözcüğüne ne eki eklenmiş? Kip eki eklenmiş. O zaman ben bunu artık diyorum ki ek fiilin duyulan geçmiş zamanı diyorum. Tabii ki bunların olumsuzunu da değil sözcüğüyle yapacağım. M A eki isimlere gelmez. Güzeldik, güzel değildik, kötüydük, kötü değildik, çiğ köfteydik, çiğ köfte değildik şeklinde değil sözcüğüyle ek fiilimi tamamlayacağım. Yine diğer bir başlığım olan geniş zaman. Geniş zamanın eki burada ne? Dır şeklinde. Dediniz ki hocam isme kip eki gelecek, bir de gelirse kişi eki gelecek. Ama burada cümlenin sonunda ben bir kip eki göremiyorum. Burada da göremiyorum. İşte bu noktada geniş zaman giriyor devreye. Geniş zamanın eki olan dır her zaman yazılmaz, düşer. Burada havalar güzel dediğimde sizin burada aklınıza dir eki gelmesi gerekiyor. Burada havalar güzeldir. Ben öğretmenim. Evet, kip eki yok ama ne yapacağım buraya? Dir ekleyeceğim. Eğer bu şekilde karşınıza bir soru gelirse, ki zaten bununla alakalı gerçekten soru çıkıyor. Burayı yıldızlamak istiyorum. Sizin orada bir gizli bir dir olduğunu bilmeniz gerekiyor. O da ek fiilin geniş zamanı olarak nitelendirilecek. Gelelim ek fiilin şartına. Her zaman cümlenin sonunda bulunmaya ilgili. Baktığınızda çiçek ne bu? Tabii ki isim. Çiçek sözcüğüne ne gelmiş? Hop kip eki gelmiş. Bir tane de kişi eki gelmiş. Buradaki S'ye ne diyeceğim? Ek fiil. İsmi ne? Ek fiilin şartı diyeceğim. Ne yaptım? İsimlere kip eki ekledim. Şahıs eki ekledim. Hangi zamansa ona göre isimlendirmiş oldum.
Gelelim ek fiilin fiiller kısmı olanına arkadaşlar. Basit zamanlı eylemleri birleşik zamanlı yapar diyorum. Peki hocam basit zamanlı eylemli, birleşik zamanlı eylemli. Hemen şu kısımda bir ayırma yapalım. Git, gittim. Bir tane daha eylem yazayım. Gitmiş, tim olsun bu da. Eğer ki bir eyleme bir tane kip eki geliyorsa biz ona basit zamanlı diyoruz. Bir eyleme iki tane kip eki geliyorsa ona da birleşik zamanlı diyoruz. Peki ek fiilin bu işin neresinde? Tabii ki basit zamanlı değil, birleşik zamanlı olan eylemlere biz ek fiil var diyeceğiz arkadaşlar. Yani bu nokta beni ilgilendirmiyor. Birleşik zamanlı bir eylem görürseniz orada ek fiil var diyeceksiniz. Kendi içerisinde tabii ki yine başlıklara ayrılıyor, nitelendiriliyor. Hikaye, rivayet ve şart olmak üzere. Bir eyleme bakın ikinci kip eki olarak dı, di, du, dü şeklinde ek gelirse onun ismi hikaye birleşik zaman oluyor. Hemen kontrol edelim. İlk kip ekim miş. İkinci kip eki olarak ne gelmiş? T gelmiş. O zaman biz buna ne diyormuşuz? Hikaye birleşik zaman diyoruz. İkinci kip eki d, di'yi aldığı için. Sen de bizimle gelmeliydin. İlk kip ekim ne? Gereklilik kipi beni ilgilendirmiyor. İkinci kip eki olarak ne gelmiş? D gelmiş. İşte biz bunu ne diye adlandırıyoruz? Hikaye birleşik zaman olarak adlandırıyoruz. Ya da diğer bir deyişle gereklilik kipinin hikayesi. Duyulan geçmiş zamanın hikayesi diye. Rivayet birleşik zamanda ise ikinci kip eki olarak burada ise mış mış gelecek. Devam ediyor bu şekilde biliyorsunuz. Biraz da seni götürseymiş. İlk kip ekiniz ne? Şart. İkinci olarak miş gelmiş. Ne diye adlandırıyorum? Rivayet birleşik zaman olarak adlandırıyorum. İlk kip ekiniz gereklilik kipi. İkincisi mış. Ne diyeceğim? Rivayet birleşik zaman diyeceğim. Hocam o zaman ek fiil hangisi? İkinci kip eki arkadaşlarım her zaman ek fiildir. Şu görmüş olduklarınıza biz ek fiil diyeceğiz. Şart birleşik zamanda da aynı şekilde cümlenin sonuna gelmek zorunda değil. İr geniş zaman birinci kip ekiniz, ikinci kip ekiniz olarak S geldi. Bunu da ne diye adlandırıyorum? Şart birleşik zaman. Diğer bir deyişle geniş zamanın şartı şeklinde. S de buradaki neyimiz olacak? Ek fiilimiz olacak. Hadi bir toparlayalım. Diyorum ki konuştu. Bir de dedim ki konuşuyordu. Bakın şimdi. Hangisinde ek fiil var? Hangi sözcükte ek fiil var? Birinci sözcüğümde kaç tane kip eki aldık? Bir tane. Bu basit zaman olduğu için burada ek fiil yok. İkinci sözcüğümde fiilimde bir tane kip ekiniz burada. İkincisi burada. Ne diyorum o zaman? Evet, birleşik zaman, birleşik zamanlılarda ek fiil var diyebilirim. Şimdiki zamanın hikayesi ya da hikaye birleşik zaman dedim.
Bizim ek fiillerimiz cümleye anlam katar. Bununla alakalı da soru çıkar. Ek fiilin cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir diye. Şimdi kırmızı kalemimi yine bu sefer alayım. Bir bakalım. Gidecektik bizim eylemimiz. Ne var burada? Gelecek zamanın hikayesi mi var? Peki. Cümleye kattığı anlama bakalım. Akşam sinemaya gidecektik ama gidememişiz. Buna diyoruz ki gerçekleşmemiş niyet diyoruz. Ek fiilin cümleye kattığı anlam bu şekilde adlandıracağım. Gidecekmişiz ama gidememişiz. Yıllar önce spor yapardı. Yine kontrol edelim. İlk kip ekim geniş zaman, ikincisi d. Geniş zamanın hikayesi. Yıllar önce spor yapıyormuş ama artık yapıyor mu? Yapmıyor. Buna da diyeceğiz ki terk edilmiş alışkanlık, çünkü artık yapmıyormuş. Eğer ki sorularda bu anlamları sorarsa yapıyoruz. Tabii ki sorularda sormuyorsak kattığı anlamları, bunları bulmak zorunda değiliz. Sınava çok çalışmışmış. Duyulan geçmiş zamanın neydi? Rivayetiydi. Peki burada küçümseme anlamı var. Sınava çok çalışmışmış. Ders bitmiştir, çıkabilirsiniz. Siz çıkmıyorsunuz ama sadece örnekte bu. Ee, siz kalın. Nerede benim fiilim? Burada. Miş burada. Tir de burada. Şimdi bununla alakalı çok önemli bir şey daha söyleyeceğim. Önce yazalım. Kesinlik anlamı katar. Birincisinde, yani şu kısımda gördüğünüz üzere geniş zamandan bahsettim. Ama fiiller kısmında geniş zaman yoktu. Ek fiilin geniş zaman eki olan tır tir fiile gelir. Ama onu geniş zamanlı yapmaz. Geniş zaman yoktur. Ek fiilin fiil görevinde geniş zaman yoktur. Ona sadece kesinlik ya da şuradaki olasılık anlamı katar. Ek fiilin fiil tarafında geniş zaman yok. İsim tarafında var. Bütün gün çalışıyormuş. Şimdiki zamanın rivayeti kullanıldı. Ne diyeceğim buna da? Başkasından duyma anlamı katmış oldum. Yazalım bunu da. Şimdi arkadaşlarım, illaki çözdüğünüz sorulardan yapamadıklarınız olur. Bunlarla alakalı bizi Instagram adresimizden de takip ederseniz orada bize gönderdiğiniz her soru için elimizden geldiğince size dönüş sağlamaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın.